Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Bizleri yoktan var eden, sayısız nimetler ikram eden, kendisine kul, Resulüne ümmet olarak halk eden Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Bizleri meccanen affeyleyip kulluğuna kabul eylesin. Rızasına nail, hidayette sabit eylesin. Rabbim Teala kalplerimizi Kur'an'ın nuru ile tenvir eylesin. Kur'an'ı hayatımıza hakim eylesin. Kur'an'ı hakkıyla anlamayı ve yaşamayı bizlere nasip eylesin diyelim. Ve En'âm Sûresi 87. ayeti kerime ile dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak istifade etmek nasip eylesin. Estaizu billah, bismillah. Ve min âbâihim ve zürriyâtihim ve ihvânihim vectebeynâhum ve hedeynâhum ilâ sıratın mustakim. Sadakallahul azim. Yukarıda ayeti kerimelerde yaklaşık 18 tane peygamberin ismini zikrettikten sonra bu ayeti kerimede de ve min âbâihim, onların babalarından ve zürriyatihim, zürriyetlerinden, soylarından, nesillerinden ve ihvanihim, kardeşlerinden ne var? Bizim üstün kıldıklarımız var. Zira bir önceki ayeti kerimenin sonunda küllen faddalna alel alemin, biz hepsini alemlere tafdil eyledik, faziletli, üstün kıldık. Keza onların babalarından da, çocuklarından, zürriyetlerinden ve kardeşlerinden de bizim üstün kıldıklarımız var. وَاجْتَبَيْنَاهُمْ, biz onlardan seçtiklerimiz var. وَهَدَيْنَاهُمْ, hidayete ulaştırdıklarımız var. İlâ sırat-ı mustakim, sırat-ı mustakim üzere hidayete erdirdiklerimiz, seçtiklerimiz, faziletli kıldıklarımız var. O peygamberlerin babalarından, çocuklarından, kardeşlerinden.
Yani peygamberlerin babalarından, çocuklarından, kardeşlerinden de nice kıymetli, faziletli, üstün, seçilmiş, hidayet üzere olanlar olmakla beraber tamamı için aynı şey söylenemez. Peygamberlerin babalarından, çocuklarından, akrabalarından hidayet üzere olamayan, imandan mahrum olanlar da olmuştur. Nitekim İbrahim Aleyhisselam'ın babası Azer bir put ustasıydı, anlattık. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Kenan iman etmeyen, Efendimiz Aleyhisselam'ın amcalarından iman etmeyen, az da olsa peygamberlerin neslinden, sülbünden, soyundan böyleleri olmakla beraber genel manada peygamberlerin akrabaları, soyu temizdir, paktır. Burada yeri gelmişken bir önceki ayeti kerime ile bağlantılı olarak bir hakikati daha ifade edelim inşallah. Ne demişti ta sayfenin başına yakın? Onun zürriyetinden, yani ya İbrahim Aleyhisselam veya Nuh Aleyhisselam'ın zürriyetinden bir takım peygamberlerin ismini zikretmişti Mevla. O peygamberlerden bir tanesi de İsa Aleyhisselam idi. Burada bir inceliğe dikkat çekiyor ulema. Diyor ki Nuh Aleyhisselam'ın ya da İbrahim Aleyhisselam'ın zürriyetini sayarken, zikrederken Mevla İsa Aleyhisselam'ı da ona katıyor. Oysa İsa Aleyhisselam'ın babası yoktur. Anne tarafından nesli peygamber soyundandır. Yani Hazreti Meryem peygamber soyundandır. O zaman ulema bu ayette bir şeyi delil kabul ediyor. İnsanın soyu, nesli, zürriyeti kız evladı ile de devam etmektedir. Kız evlada cahiliye döneminde nasıl bakılıyordu? Gerçi bugün çok da farklı bakılmıyor ama bu zihniyeti ortadan kaldıran delil mahiyetinde ayet-i kerime. Hatta denilir ki Efendimiz Aleyhisselam'ın soyu Hazreti Fatıma'dan devam etmekte. Birileri buna itiraz ederek peygamberin soyu yoktur, tükenmiştir. Peygamberin soyu hani erkek evladı olmadığı için soyunu, neslini, zürriyetini devam ettirecek. Dolayısıyla kızından meydana gelen de peygambere nispet edilmez, onun soyundan sayılmaz diyenler oldu. Onlara karşılık cevaben ehli sünnet alimler bu ayetleri göstererek bak Allah İsa Aleyhisselam'ı İbrahim'in soyundan kabul ediyor.
Oysa İsa'nın babası yok. Sizin demenize göre o zaman İsa İbrahim'in zürriyetinden olmaması lazım. Haşa ve kella. Dolayısıyla bir insanın nesli erkek evladıyla da devam eder, kız evladıyla da devam eder. Bunun delili bu ayet-i kerime. Erkek ve kız evlat ayrımı yapmamak lazım. Cahiliye dönemindeki babaların kızlara baktığı anlayış, üzülerek söylüyorum, bugün maalesef bazı Müslüman babalarda hala devam ediyor. Kendi hayattayken malını taksim ederken şeriat miras taksiminde kıza yarım, erkeğe tam verir. Bir daha söylüyorum, şeriat mirası taksim ederken kadına yarım, erkeğe tam. Baba hayattayken kendi malını kendi rızasıyla evlatları arasında taksim ederken burada kıza yarım, erkeğe bir tercih etmesi haksızlıktır. Ya nasıl olacak? Baba kendi malını çocukları arasında taksim ederken erkeğe ne veriyorsa kıza da aynısını verecek. Kızın erkekten farkı baba hayattayken yok. Ama baba vefat ettikten sonra miras çocuklar arasında taksim edilirken yarım tam o mirasla alakalı bir hükümdür. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam'ın sahabeye tavsiyeleri de ulemanın bu konudaki görüşü de budur. Babalar hayattayken çocukları arasında bu kızdır, bu erkektir ayrımı gütmesinler. Eğer tercih edilecekse ben haşa haddim olmayarak şöyle bir basamak daha ileri giderek bir şey söyleyeyim. Çocuklarınız arasında eğer illa tercih yapacaksanız kız çocuklarınızı erkek çocuklarınıza tercih edin. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam kimin 3 tane diye başlayacak, sahabenin sorması üzerine 2 de olur diyecek. Sahabe diyor ki biz bir taneyi sormadık ama emin olun bir deseydik Efendimiz ona da yok demezdi. Neydi peygamberin söylediği? 3 tane kız çocuğu olup bu çocukları güzelce İslam ahlakıyla yetiştirip terbiye edip sonra dengiyle, münasip biriyle evlendirirse ben ve o diyecek. Şöyle iki parmağını göstererek cennette böyleyiz. Sahabe dedi ya Resulallah bizim 2 tane kızımız var. 2 kıza olmaz mı? 2 kız babası için de bu olur. Birini sormadık diyor ama bir desek ona da Allah Resulü yok demezdi. Ama erkek çocukları için böyle bir müjdesi yok peygamberin bak. Kız çocuklarınızı güzel yetiştirin. Mirasınızdan da onları mahrum bırakmayın. Zira bu ahlak sizi peygamberle yarın cennette böyle yapacaktır diyelim. Yeri geldi bu hatırlatmayı yapmış olalım.
Peygamberlerin babalarından, çocuklarından, kardeş akrabalarından nice üstün faziletli olanlar var, seçtiklerimiz hidayet üzere olanlar var diyor. Ama içlerinde Nuh'un oğlu gibi, İbrahim'in babası gibi, Efendimizin amcaları gibi, Lut'un hanımı gibi, Nuh'un hanımı gibi böyle imansızlar da çıkabilir. Efendim bu ayeti böyle anlayalım inşallah. Sonra zâlike işte bu hüdallah, Allah'ın hidayetidir. Yani Allah'ın dini işte budur. Yehdi bihi men yeşâ. Allah bununla dilediklerini hidayete erdirir. Yani bu yukarıdan aşağıya saydığımız peygamberlerin yolu Allah'ın yoludur. Allah'ın dinidir yani. Allah hidayete, hakikate kullarından dilediklerini ulaştırır. Velev eşrekû, şayet şirk koşacak olursalar. Kim? Bu peygamberlerden bahsediyor bak Cenab-ı Hak. Şayet şirk koşacak olursalar lehabita anhum ma kanu ya'melun. Yaptıkları bütün amelleri iptal olur. Peygamberlere diyor bak Cenab-ı Hak. Şayet şirk koşarlarsa bütün amellerini Allah iptal eder. Şimdi bu ayet-i kerimede Rabbimiz yol Allah'ın yoludur. Ve bu yol peygamberlerin yoludur. Allah yolunu kullarına peygamberler aracılığıyla gösterdi. Bu yola din diyoruz. Yani İslam diyoruz. Ve Allah ayetin devamında kullarımdan dilediklerimi bu dine, hidayete, bu yola ulaştırırım diyor. Hemen kafalara şöyle bir soru gelebilir. Allah'ın diledikleri Müslüman olur, hidayete erer, yolunu bulur. Allah'ın dilemedikleri de haşa, Allah'ın dilememesi diye bir şey olmaz. Allah diler. Ya olmasını diler ya olmamasını diler. Ama Allah dilemeden bir şey olmaz. O zaman Allah birilerinin hidayetini diler, bazılarının da dalaletini diler. Öyle mi anlıyoruz bu ayet-i kerimeyi? Nitekim başka ayetlerde yehdi men yeşâ, yudilli men yeşâ. Allah dilediğini hidayete erdirir, dilediğini sapıtır. Madem ki Allah kulları arasında sen, sen, sen sizi hidayete erdirdim, sen, sen sizi de dalalete sevk ettim. Hidayet ve dalalet Allah'ın dilemesiyle oluyorsa o zaman dalalete düşen, küfür içinde olan, hidayete ermeyen, ya Rabbi benim ne kabahatim var? Sen isteseydin beni hidayete erdirirdin deme hakkına sahip mi? Eyvallah. O zaman bu ayeti nasıl anlamak lazım? Mevla Teala dilediğini hidayete erdirir derken Ulema buyuruyor ki Allah bütün kullarının hidayete ermesini diler mi ya da diledi mi? Dileseydi zaten bütün kullar hidayete ererdi. Demek ki Allah'ın bütün kullarım hidayete ersinler diye bir dileği yok. Allah Celle ve Şanuhu ne dilemiş? Kullarım dilerse iman etsinler, dilerse küfrü tercih etsinler. Dilemeyi sana bana bırakmış Allah. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Dileyen iman etsin. İsteyen de inkar etsin, küfretsin. Peki Allah dilediğini hidayete erdirir ne demek? Haşa fümmâşa. Meseleyi anlamak adına maksadı aşmayan ifadeyle. Şöyle bir market düşünün. İçerisinde ne ararsanız var. Market sahibi de müşterilerine diyor ki ne isterseniz ben veririm size. Siz de markette dolaşıyorsunuz. Şunu isterim, bunu isterim, bunu isterim. Tercih hakkı sizin mi? Sizin istediğinizi market sahibi onu sana vermem, bunu vermem, şunların şunların dışındakileri al derse o zaman market sahibi size haksızlık yapar. Ama market sahibi diyor ki siz ne isterseniz ben bu dükkanın sahibi olarak size vereceğim. Hatta size bu manada menfaati size olacak, hayrı size dokunacak şeylerde indirim yapıyorum, teşvik yapıyorum, efendim kampanyalar yapıyorum. Çalışanlarıma diyorum ki bak müşterilerine söyleyin şu ürünleri tercih etsinler. Sizin iyiliğiniz için, öyle mi? Peygamberler göndererek Cenab-ı Hak bize bizim iyiliğimiz olacak yolu gösteriyor mu? Sen istersen hidayet yolunu, istersen küfür yolunu tercih ediyorsun. Allah Teala müdahale etmiyor sana. Ama sen kendi iradenle Ya Rabbi ben hidayete ermek istiyorum dediğinde Allah hidayet kapılarını sana açıyor. Bu ayetin manası bu. Ama öteki de kendi tercihiyle batılı, küfrü, isyanı tercih ediyorsa Allah da ona o kapıları açıyor, o imkanları veriyor. Yoksa haşa Allah'ın diledikleri Müslüman olacak, diledikleri camiye girecek, Allah'ın dilemedikleri namazla, abdestle, imanla alakası olmayacak. O zaman imtihanın bir anlamı olmaz. Haşa ve kella. Sonra yine devam edelim. Ayet-i kerimede önemli bir husus daha var. Ne diyor Mevla? Bak bu kadar peygamber, 18 peygamberin ismi geçiyor. Sonra Allah diyor ki eğer bu peygamberlerden biri Allah'a şirk koşacak olsa لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, yaptıklarının tamamını Allah iptal eder.
Yani İbrahim de olsa, Nuh da olsa, Musa da olsa şirk koşacak olursalar, kaldı ki peygamberler masumdurlar, ismet sıfatına sahiptirler değil mi? Bırakın şirk gibi büyük bir günahı, basit bir günah bile işlemezler değil mi? Peygamberler çünkü masumdur. Hal böyleyken bak Cenab-ı Hak peygamberler üzerinden bize mesaj gönderiyor tabiri caizse. Bize diyor Allah, bizi tehdit ediyor tabiri caizse. Şayet bak bu şirk peygamberlerde olsa, peygamberlerin amelini, hayatını silersem, siz peygamber misiniz? Hangi birinizin peygamber hayatı, ameli, yaşantısı var? Namazınız, orucunuz, haccınız, aldanmayın. Şirke düşerseniz hepsini iptal ederim demektir bu ayet. Peygamberler şirke düşmeyeceğine göre mesele şirke düşenlerin amellerinin iptal edileceğidir. Allah onu söylüyor. O hakikatin altını çiziyor. İmana şirki karıştırmayacaksın. Şirkten Allah muhafaza uzak duracaksınız. Şirk nedir? Peygamber amelini ki iptal ediyorsa senin 3 kuruşluk ameline bakmaz Allah. Hatır etmez. Şirk var mı? Ona bakar Allah. Şirk varsa geri kalan yılların hocasıymış, hacısıymış, şöyle iyilikleri hayrı var. Hiçbirine itibar etmez Allah. Şirk varsa. Var mı şirk? Allah muhafaza. Var mı yok mu? Bunu herkes kendine sorsun. Bu şirk nasıl bir şeydir ki peygamberlerin bile amelini iptal ediyorsa korkmak lazım değil mi? Bu şirkten Allah'a sığınmak lazım değil mi? Peygamberler masum olduğu halde her sabah benim peygamberim Allahümme inni a'udhu bike min en üşrike bike şeyen ve ene alem. Bilerek sana şirk koşmaktan sana sığınırım ya Rab. Ve estağfiruke lima la alem. Bilmeden de yine şirke düşersen beni affet ya Rab. Bilmeden de olsa şirke düşmekten korkan bir peygamberin ümmeti bile bile şirke lades diyenler var mı? Tenzih ediyorum. Şirk nedir? Şirkin ne olduğunu maalesef bugünün Müslümanlarına anlatamıyoruz. Niye? Mayınlı arazi. Bu araziye girdiğin zaman fincancı katırlarını ürkütüyorsun. Birileri rahatsız oluyor. Hoca niye öyle konuşuyorsun? Ne anlatalım? Abdest anlat, teyemmüm anlat, gusül anlat, namaz anlat. Tamam bu anlattıklarım tamam güzel de bak şirk varsa sizde bunların karşılığı yok. Gece gündüz sabah akşam ben burada namazın faziletini anlatsam, orucun faziletini, sarık sarmanın faziletini, sakal bırakmanın faziletini, çarşaf giymenin faziletini anlatsam ben burada gece gündüz. Ama kalbinizde şirk varsa ne sarığına bakar Allah, ne sakalına bakar, ne çarşafına bakar.
Eğer sakalla, çarşafla bu iş olsa papazın sakalı bizden uzun. Haşa. Rahibelerin çarşafı bizim karılardan daha kapalı. Allah çarşafa, sakala bakmıyor. Neye bakıyor? Şirkin var mı yok mu? Peygamberlerde varsa peygamberleri affetmem, ameline bakmam diyen Allah. Sende varsa sana hatır eder mi? O zaman bu şirk nedir? Bundan daha önemli işimiz yok bizim. Bundan daha öncelikli bir meselemiz de yok. Şirk, Allah muhafaza. Nedir şirk? Şöyle kaba taslak tabiri caizse anlayacağımız şekilde izah etmeye çalışalım. Şirk nedir? Şirk ortaklık demek, ortaklık. Allah Azze ve Celle diyor ki kulum, istediğin günahı yap. Aklına hayaline gelebilecek bütün günahları işle. Hepsini affederim diyor Allah. Bak, bütün günahları işlemiş olarak günahkar bir vaziyette huzuruma gel, affederim Allah diyor. Var mı aksini söyleyecek olan? Ayet. İnna Allaha yagfiru zunube cemia. Bütün günahları Allah affeder. Ayet bak. Ama Allah diyor ki kulum, sakın mahşerde huzuruma kalbinde imanına şirk bulaşmış vaziyette çıkma. La yagfiru en yüşreke bi. Allah şirki affetmem Kur'an'da söylemiş. Şirki affetmem Allah diyor. Nedir şirk? Allah ile beraber ortaklar tanımak. Haşa ve kella. Amiyane ifadeyle hanımın her türlü eksikliği, hatası, noksanı affedilir. Hanımın her yanlışına göz yumulur. Ama hanım seni başkasıyla aldatırsa bu affedilmez. Hanımın karnındaki çocuğun bir tane babası olur. İkincisi, üçüncüsü olursa o çocuğa ne söylenirse haşa ve kella, la teşbih ve la temsil. Allah Azze ve Celle de diyor ki ben zatımda, sıfatlarımda, fiillerimde eş, ortak, benzer, misil kabul etmem Allah diyor. Yani yaratan Allah tek mi? Yaratmada Allah'ın ortağı var mı? Haşa. Allah ile beraber falan da yaratıyor dedin mi? Bu şirk işte. Yaşatmada Allah'ın ortağı var mı? Allah ile beraber falancalar da bize hayat veriyorlar. Hayatımızı falancalara borçluyuz. Falanca olmasa biz olmazdık. Bunun adı şirk. Hayatı veren Allah'tır. Allah'tan başka kimsenin hayat bağışlamaya yetki selahiyeti olsa kendileri yaşarlardı. Kendisi ölmüş ama bize hayat vermiş. O olmasa biz olmazmışık. Hadi oradan be. Hayat Allah'a aittir. Hayatı veren Allah'tır. 3. Yaratan Allah, yaşatan Allah. Peki yönetmeye sıra geldiğinde Allah'tan başkaları da yönetir demenin adı şirk.
Nasıl Allah yaratırken eşi benzeri ortağı yok, yaşatırken Allah'ın ortağı yok, yarattığı, yaşattığı varlığı sevk ve idare ederken, yönetirken de Allah'ın ortağı yok. Kim var diyorsa o müşriktir. Dolayısıyla kıyamet günü ulema der ki Allah Azze ve Celle bizi önce şu üç şeyden hesaba çekecek. Hani namazdan sorulacak, bunlar soranın işi. Namaza, oruca, hacca, zekata, kul hakkına, ana baba hakkı, bunlar sonranın işi. Önce Cenab-ı Hak şu üç şeye bakacak diyor ulema. Nedir o? Akla bakacak, kalbe bakacak, mideye bakacak. Üç şey. Akla bakacak ki Cenab-ı Hak sen aklına vahyi mi teslim ettin aklını, vahiyden başkasına mı teslim ettin aklını? Aklını neye teslim ettin? Aklını neye kiraya verdin? Allah önce buna bakacak. Yani aklında semadan inen kitaba teslim olmak mı var? Yoksa kitabın karışmadığı beşeri ideolojiler, sistemler, rejimler, düzenler. Aklın hangisine kiralandı? Aklın hangisine itaatte, teslimiyette? Önce Allah buna bakacak. Hem gökten indiği kabul edilen kitabı kabul edeceğin bir tarafında, öteki tarafında da Ya Rab tamam, yani akıl kitabı kabul ediyor, kitap var ama bu kitabın yanında başka kitaplarda, başka düzenlerde, başka hakimlerde, başka hükümlerde, kanunlarda kabul edelim demenin adına şirk diyor Allah. Bir tane olacak, bir tane. Aklınız bir yere teslim olacak. Ya Allah'ın şeriatına, ya Allah'ın kitabına ya da bunların dışındakilere. Hem şeriat, hem demokrasi, hem şeriat, hem bilmem ne. Olmaz. Allah bunu kabul etmez ya. Kim bunu kabul eder, kim buna olur derse kendi kafasından konuşuyor. Yok öyle bir şey ya. İslam'ı iyi anlamak lazım. Bak la ilahe derken başkasını reddediyorum. Sadece Allah'tan gelene evet diyorum ya. Kelime-i tevhidin manası bu. Allah'tan gelmeyeni kabul edemez Müslüman. Nereden geldi? Batı'dan. Kusura bakma. Nereden geldi? Amerika'dan. Allah'tan gelmiyorsa la diyeceksin. Allah'tan gelene eyvallah diyecek. İman budur. Bunun şakası yok. Bunun telafisi yok. Bunun affı yok. Peygamber de olsa, şöyle bir soru sorsam, desem ki 124 bin peygamberden biri, ala rivayet 224 bin peygamberden biri bugün hayatta olsa, şöyle bir düşünün şimdi. Yuşa aleyhisselam İstanbul'da medfun. Musa aleyhisselam, İsa kaldırın bir tanesini bugünün dünyasında yaşasın. Dese ki ben bugün dünyada geçerli sistem, düzen, sosyalizmi beğeniyorum dese, kapitalizmi beğeniyorum dese, demokrasiyi beğeniyorum dese, ötekilerini siz anlayın, mayınlı tarla.
Musa Aleyhisselam'a bak Allah diyor ki eğer bunu sen desen Musa, yaptıklarını iptal ederim diyor Allah. Bu ayetin manası bu. Der mi peygamberler böyle bir şey? Bak Efendimiz ne diyor? Esunnu lekumus sunene ve uşerri'u lekumu şerai. Ben hayattayken size iki şeyi göstermek için yaşadım. Sünnetlerimi, bir de Allah'ın şeriatını. Ben size iki şey bıraktım. Biri Allah'ın kitabı, şeriat, Kur'an, İslam, bir de benim sünnetlerim. Bu ikisine sarılırsanız sapıtmazsınız. Ama bu ikisi dışında Kur'an yok, şeriat yok, İslam yok, sünnet yok. Ne var? Demokrasi var. Demokrasi hangi peygamber getirdi? Allah mı gönderdi? Haşa. Allah'ın gönderdiği varken sen demokrasiyi kabul edebilir misin hacı abi? Haşa tüm haşa. Yani Allah bir yerde sanki bu konuyu boş bırakmış, sen de o boşluğu demokrasiyle doldur. Öyle bir şey yok. Sen demokrasiyi neyin yerine koyduysan oradan Allah'ın gönderdiğini kaldırdın demektir. Allah muhafaza. Ben bunları niye anlatıyorum? Ben de size burada namazı anlatabilirim. Sarığın faziletini konuşabilirim. Sakalın kıymetini anlatabilirim. Ha bunlar mayınlı tarla. Ama yarın ahirette Allah muhafaza. Ben istiyorum ki cemaatten hiçbiri günah işleyebilirsiniz. Kısa kolla namaz kılabilirsiniz. Baş açık namaz kılabilirsiniz. Zina edebilirsiniz. Bak daha ilerisinde söylüyorum. Bunların affı var. Ama kafanız, aklınız, zihniniz, kalbiniz Allah'ın şeriatından başkasına teslim oluyorsa namazınız da, orucunuz da, ibadetiniz, hocalığınız, şeyhliğiniz de vallahi sizi kurtarmaz. Daha nasıl anlatıldı bu mesele bilmiyorum. Ben en azından yarın, hani Efendimiz ümmetim yarın beni size sorduklarında görevimi yaptım mı diye sahabeye sorduğunda şahit ol ya Rab dedi ya, musallaya yarın acizane yattığımda arkamdan sorulduğunda ya da mahşere çıkıldığında vazifemi yapmış olmak için konuşuyorum. Allah Azze ve Celle inşallah yarın ahirette mahcup olacağımız şeyleri bize yaşatmasın. Onun için aklımızı başımıza alalım. Bak bu şirk, bunun affı yok, bunun şakası yok. Bu şirki kendimize dert edinelim. En küçüğünden, bak bir hadiste bitireyim. Allah Resulü Aleyhisselam şirki neye söylüyor biliyor musunuz? Yaptığı ibadeti Allah'tan başkasına yapmaya şirk diyor Peygamber. Bu şirkin en küçüğüdür. Yani riya. İbadet Allah için yapılır. Allah'tan başkasını ibadetine karıştırmanın adı da şirk diyor Efendimiz ya. Hayır yapıyorsun. Niye? Birileri görsünler bak ne cömert adam desinler, işte bunun adına şirk diyor Peygamber. Dolayısıyla amelde bile şirki kabul etmeyen Allah, ya Rab sen yarattın, mülk senin, ben senin, hayat senin ama kusura bakma bu dünyada göklerin hakimiyeti senin olsun da dünya işine sen karışma ya Rab demenin adı şirk. Allah da bunu affetmez. Rızanillah el Fatiha.